Evet, bugün Ulufa'yı inceliyoruz. Analize geçmeden önce kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Katıl ve süper teşekkürle bizi desteklerseniz de kanalın büyümesine katkıda bulunmuş olursunuz. on üç lira otuz dokuz kuruş kapatmış. Hemen şuradan bir analizimize bakalım. iki bin yirmi bir yılında halka arz olmuş. Kasım iki bin yirmi birde. Trende şu anda ortalamanın üzerinde güzel trendinde gidiyor gibi gözüküyor. Bakalım ileride bizi ne bekliyor Ulufa ile ilgili. Şöyle bir desteğimiz var. Bu desteği kırmadığı sürece zaten ortalamalar var, destek var. Bu ortalamanın üzerinde kaldığı sürece sorun yok. Şimdi buranın desteği nedir? on bir lira on iki kuruş. Hatta kuruşunu geç on bir lira. Çok küsuratları sevmem. O kadar da aklımızda tutmuyorum yani. Çünkü noktası noktasına kimse bir şeyi bilemez. En yakın şeyi bulmaya çalışıyoruz. Burada direnci de on yedi lira otuz sekiz kuruş. on yedi buçuk. Şu anda hissenin trendi on bir lirayla on yedi buçuk arasında. Ha, burada ben alacağımı aldım deyip videoyu kapatırsanız ileriye dönük video e, seviyelerini öğrenemezsiniz. Özellikle dolar bazlı. Daha sonrasında ilerleyen dönemde de dersiniz ki Ulufa'nın güncel analizi. Halbuki bu analizi devamını izlemiş olsanız ileride gelebileceği seviyeleri de öğrenmiş olacaksınız. Bunun için de sizden bir like ve kanala abone bekliyorum. Kimse bunları size bedavaya sunmaz çünkü. Evet, bakalım. on yedi buçuğun üstünde on dokuz kırk sekiz, on dokuz buçuk. Eğer endeksin vesaire performansı kötü gitmezse on dokuz buçuk, daha da yukarılarda yirmi üç liralara kadar giderim diyor. İşime gelirse giderim diyor. Canım isterse giderim. Ama hemen gitmem. Ne zaman gideceğimi ben bilirim diyor. Kanal bu trendinde yükseliyor. Bu trendde yükselmeye devam ettikçe bakarsınız bir sene sonra gider. üç ay sonra gider. Yani onu tahtayı yapabilir. Şuradan bir Fibonacci seviyesine bakalım. bir altı yüz on sekiz zaten on dokuz lira kırk üç, on dokuz buçuklarda. Yani şu yirmi üçe gitmese bile on dokuz elliye gidebilir. on dokuz elliden satış yer. bir altı yüz on sekiz zaten şu anda sıfır yetmiş sekizin de üstünde, on bir doksan ikinin de üstünde.
Şöyle yapalım. on bir doksan ikinin üstünde, yani on iki liranın üzerinde kapanışlar geldiği sürece, yani kaldığı sürece yukarı yönlü trendinde yükselme potansiyeli vardır. Var demektir bu. Bakalım şöyle bir haftalıkta bakalım, günlükte de bakacağız. Evet, zaten şurada gördüğünüz gibi güzel bir yatay alanı var. Bunu katlamış mı? Katlamış gibi gözüküyor. Katlasa da katlamasa da zaten katlayacaksa da eğer zaten bu verdiğimiz seviyelerin denk gelecektir. on yedi elliler, evet. Nereye gelmiş daha önce? on altı, yani yaklaşmış. Bunu tamamlamış. O yüzden zaten yataya bağlamış gibi gözüküyor biraz. Şöyle yapalım. Yani on bir lira ile on dokuz buçuk arasında. yirmi üçü biraz işin kaymağı olur gibi. Burada da zaten şuradaki te-, şuralarda takılıyor gibi. Buralardan bakın, şuralarda iğne atmış sürekli. Buraları kıramış. Buraya kırması gerekir. Hatta ve hatta şuradan düşen trend yapıyor mu ona bir bakalım. Şu şekilde bir düşen trend yaparsa burada bir üçgen oluşumu var. Üçgenin de yukarısında. Eğer bunu yukarı kırarsa şurada on yedi buçuklara kadar gitmek isteyebilir. Tabi ondan önce şuradaki tepeler, bu zirve on altılar, hatta şuralar on beş buçuklar bile ufak da olsa trendin bozulmayacağı şekilde şey yapabilir. Düzeltme yaptırabilir. O yüzden hemen on yedi buçuğa gitmedi, aa gitmedi, etmedi. Ne oldu? Uçuyorduk, kaçıyorduk. Olmasın. Zaten şuradan da bakıldığında şuradaki destekte de gibi. Neyse, şimdi bir dolar bazlı bakalım. Ondan sonra videoyu da fazla uzatmak istemiyorum. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım. Faydalı videolar olduğunu düşünüyorum. Kimse bu kadar detay vermez. Evet, dolar bazlı buralardaki bakalım. Tepeleri geçememiş. Hatta şöyle yapabiliriz. Evet. kırk yedi sentler direnç olmuş. Bu direnci kırması gerek. Yükselişin başlayabilmesi için. Burada da desteğimiz var. otuz altı sentlerde.
sıfır otuz altı sent. Ardından şuraya doldurursa şu şekilde yukarı koparsa yukarı gidecektir. Bunu takip etmek gerekiyor. Bakalım haftalıkta. Şu şekilde. Yani şu trendde işte dolar bazlı da. Ne olur trendimiz? elli sekiz sentler. elli sekiz sent. altmış sent olsa dolar otuz üç lira. Ne yapar? on sekiz, on dokuz, yirmi liralar. Yani söylediğimiz, söylediğimiz seviyelere denk gelir. T L bazlı. Onu o şekilde çarpmayı unutmayın. Çünkü yanıltıcı olur onun dışında. Hatta ve hatta şöyle almak daha düzgün olur. on, elli sekiz, elli beş. Şunu elli beş diye düzelteyim. Daha garantisi, e, bir şey hedef koyalım ki. Ama burada da bakın. Şurada hep iğneler bir, iki, üç, şuralarda iğneler atmış. Bu iğneler gene bir anda gitmesini engelleyecektir. Dolar T L bazlı grafiğe, e, aksine dolar bazlı biraz daha aşağıda. Des-, yani aşağıda değil de ortalarda sayılır. Hatta şuraya bile geçememiş. kırk dörtleri önce bakalım. Aynen bu kırk beşler, yani şu kırk beşleri bir geçip onun üzerine kapanış yapması lazım ki yukarı yükselişten bahsedelim. Yani şuradaki hedefi yetmiş dört sente hedeflemek şu an için erken olur. Çünkü önce şuradaki şu tepeye geçmesi gerekir. Onun dış, ondan sonra yaparsa yapar. İlerleyen zamanda daha nerelere gider onu zaman gösterecek. Şu elli beşi kırarsa o zaman tekrar bakılabilir. En iyi ihtimalle şöyle yaparsak bir dolarlar belki daha ileriki zamanlarda olabilir mi? Onu zaman gösterecek. ULUFA ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.